Arkadaşlar merhaba. Hepiniz Kriptokolik kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere arkadaşlar dolar kazanacağımız otomatik olarak sisteme atan bir sistemden bahsedeceğim arkadaşlar. Surfe B sistemin adı arkadaşlar. Arkadaşlar bu bir reklam sitesi. Ama nedir? Bu reklam izlemiyoruz arkadaşlar bunda. Bunda reklamlar otomatik olarak bizim bilgisayarımıza gözüküyor arkadaşlar. Mesela şu an alt tarafta görüyorsunuz, mesela şu an bir reklam var burada. Bunu üste de alabilirsiniz. Çalışırken mesela sizi rahatsız ederse, mesela şu an üste gitti. Bunu mesela şu an alta da atabilirsiniz. Bu sistem otomatik olarak bize reklam gönderiyor arkadaşlar. Reklamları izlemiyoruz ama. Nedir bu? Bu uzantı sistemi arkadaşlar. Bunu bilgisayarımıza uzantı olarak yüklüyoruz arkadaşlar. Yani sistem kayıt olması çok basit arkadaşlar. Bir tane kullanıcı adı seçiyorsunuz. E-posta, parola, hesap oluştur diyoruz arkadaşlar. Hesabımız oluşuyor. Ondan sonra yapmamız gereken, bakın şurada uzantı yazısı var. Uzantı yazısının altında hangi tarayıcıyı kullanıyorsak arkadaşlar, Google Chrome var, Yandex var, Mozilla var. Diğer bir tane daha var, Opera diye geçiyor. Onda hangisini kullanıyorsanız o sisteme bu uzantıyı yüklüyoruz arkadaşlar. Yükledikten sonra sağ üst köşede bu üç dört çizgi halinde çıkıyor arkadaşlar. Oraya her reklam çıktığında orada zaten gözüküyor, işaret oluyor orada. Bu devamlı bilgisayarımız biz iş yaparken, çalışırken, diğer işlerimizi yaparken bilgisayar kendiliğinden hiçbir şey yapmadan otomatik olarak bize dolar biriktiriyor arkadaşlar. Eski bir sistem arkadaşlar. Yani ödemesini yapıyor. Ben hatta geçen hafta çekim miktarı da çok düşük. sıfır nokta on sent olduğu zaman çekiyorsunuz arkadaşlar. Payeer hesabına çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, Payeer hesabı, yani herkesin Payeer hesabı vardır arkadaşlar. Yoksa bile e, aşağıda videonun altına bırakırım. Oradan üye olabilirsiniz. Bakın şu an ben göndermişim mesela sıfır nokta on sent. Şu an başarılı bir şekilde benim Payeer'deki hesabıma gitti.
Arkadaşlar bu sisteme isterseniz kendi reklamlarınızı da verebilirsiniz. Öyle bir sistem var. Mesela kendinizin şu an diyelim ki, e, web sitesi var veya başka bir kullandığınız web site olur, YouTube kanalı olur. Buraya reklam verebiliyorsunuz. Yani bu insanlar da burada gelip reklamları görüp üzerine tıklayıp sizin sitenize gidebilir. Mesela şu an burada kullanıcı hesabı diyor mesela. Benim devamlı burası. Şu an reklam izledikçe ben, e, ş-, buradaki bakiye artıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. sıfır sıfır on, pardon, sıfır nokta on sent olduğu zaman da dolar olduğu zaman da direkt hesabımıza bakın şu an yükseldi mesela, devamlı artıyor. Payeer hesabıma çekiyorum ben direkt. Beklemek yok arkadaşlar. Ayrıyeten burada videolar çıkıyor arkadaşlar. Mesela diyor ki yirmi saniye diyor. Bunu izle diyor. sıfır sıfır nokta üç yüz dokuz sent dolar vereceğim diyor. otuz, yirmi saniye diyor. Mesela alttaki video elli saniye. Bunda biraz daha fazla veriyor. Bunları alabiliriz arkadaşlar. Bunları, e, burada değerlendirebiliriz. Başka diyeceklerim mesela burada arkadaşlar başka referans sistemi var. Tanıdıklarınıza, arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza tavsiye edebilirsiniz. Oradan da gelir kaynağı olur. Telegram grupları var. Burada üye olma gerçi. Onun pek şeyle kazançla alakası yok. Kazanç sistemi sadece arkadaşlar, e, uzantıyı bilgisayarımıza kuruyoruz. Hangi tarayıcıyı kullanıyorsak. Kurduktan sonra kurma aşaması çok basit zaten arkadaşlar. Geçen bir tane ruble sitesi tanıtmıştım. Aynı onun gibi. Ona benzeyen aynısı diyebilirim. İkisini de kullanabilirsiniz. İkisi de çok harika sistemler. Ödemelerini yapıyor arkadaşlar. Az çok demeyin arkadaşlar. Yani damlaya damlaya görülür arkadaşlar. Çünkü bu gibi geçenki tanıttığım ruble sistemiyle bu dolar sistemi ikisi de yapmamız gereken bir şey yok arkadaşlar. Kapçe yok. Reklam izleme yok. Herhangi bir, bir şey yok. Sadece izlersen mesela şu aşağıdaki şunu izleyebiliyorsun. Başka bir yapacağım bir şey yok. Dediğim gibi uzantıyı buradan kuramı işaretliyoruz arkadaşlar. İki işlem var. Yükle yükle diyorsun. Buraya yükleniyor. Ondan sonra başlıyor arkadaşlar. Dolarlar, sentler akmaya başlıyor. Kayıt olmasını zaten gösterdim arkadaşlar. Basit. Burada tekrar söylememe gerek yok. Kullanıcı e-posta, şifre bitti gitti arkadaşlar. Burada bakın istatistiklerinizi görebiliyorsunuz. Ne kazanıyor, ne gidiyor hepsini burada görüyorsunuz. Ayarlar burada. Profiliniz falan, mailiniz, her şey burada arkadaşlar. Yani bayağı bir şeysi var. Siteyi inceleyebilirsiniz.
Ayarlar bölümünden şifrenizi değiştirirsiniz. Değiştirmek isterseniz. Yani arkadaşlar güzel bir sistem. Kullanalım. Hem reklam da verebiliriz. Hem biz hiçbir şey yapmadan da dolar kazanıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eski bir sistem. Tavsiye ederim. Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Telegram kanalımız güncel arkadaşlar. Oraya da üye olursanız anlık bildirimleri alabilirsiniz. Daha hızlı bir şekilde. Yani web sitemiz güncel. Facebook kanalımız, Instagram kanalımız hepsi şu an faal arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar.